Arkadaşlar kurtlar solucanlar çıktı, görüyor musunuz? Bir tane daha. Oo, bakın kurtlar solucanlar arkadaşlar, gördünüz mü? Elif Nil, bundan sonra yıkamadan meyve yemek yok, tamam mı?
Tamam.
Pekala.
Merhaba arkadaşlar, bakın ne güzel meyve ayarladım.
Wow, neler aldın Elif Nil, bize gösterir misin?
Isırmak istiyorum arkadaşlar.
Hayır, bize meyveler gösterir misin? Neler aldın Elif Nil?
Portakal aldım.
Evet.
Muz aldım.
Elmayı da bırakmıyor arkadaşlar elinden Elif Nil.
Muz aldım.
Sanki her an yiyecek gibi. Neler aldın Elif Nil?
Muz aldım.
Evet.
Elma aldım.
Evet.
Bunu aldım.
Portakal aldı. Peki. Aa, arkadaşlar Elif Nil elmayı Elif Nil yıkamadan yedin ama. Hayır Elif Nil, onu bırakman gerekiyor. Yıkanmadan yenmez. Arkadaşlar Elif Nil ne yaptın sen? Aa arkadaşlar Elif Nil yıkamadan meyve yenmez ki. Çok kötü bir şey bu. Oo, olamaz arkadaşlar, Elif Nil yıkamadan meyve yedi. Eyvah eyvah. Elif Nil, sen böyle bir şey yapmazdın. Neden yaptın? Neden Ama canın çekti ama onu önce yıkamamız gerekiyordu Elif Nil.
Canım çekti. Suyu suya.
Oo, olamaz arkadaşlar. Oo, eyvah, ne yapacağız şimdi? Hasta olabilirsin ama. Aa, arkadaşlar Elif Nil'in yüzünün rengi sarardı. Sanki hasta oluyor. Elif ne biliyor musun? Rengin sarardı.
Ah, karnım ağrıyor.
Arkadaşlar Elif'in karnı ağrımaya başladı ama hala elmayı yiyor. Olamaz. Oh, Elif ne çok karnın ağrıyor galiba. Hemen doktora gitmen gerekiyor.
Gitmek istemiyorum.
Neden? Ama karnın çok ağrıyor.
Elma yemek istiyorum.
Ama karnın ağrıyor. Bence yıkamadan yediğin için sana elma dokundu. Aa, Elif Nil, bence hemen doktora git.
Arkadaşlar çok karnım ağrıyor. Hemen doktora gitmem lazım.
Hadi bakalım hemen doktora git Elif Nil. Oo, olamaz. Hoş geldin Elif Nil. Neyin var?
Yıkamadan meyve yedim.
Yıkamadan meyve mi yedin? Karnın ağrıyor olmalı senin.
Karnım çok ağrıyor.
Eyvah, ben seni hemen muayene edeyim. Karnına bakalım bir. Elmayı mı getirdin? Demek bu elma. Ver onu bana. Ver çabuk. Arkadaşlar. Arkadaşlar suçlu elmayı bulduk. Elif, elmayı verir misin bana? Arkadaşlar elmayı zorla aldık Elif Nil'den. Bakın suçlu elma burada.
Hemen ağzından çıkartman lazım. Hemen. Arkadaşlar Elif Nil bu elmayı yemiş olamaz. Bana geldi. Seni muayene etmem gerekiyor. Suçlu elma burada arkadaşlar. Gel bakalım karnını dinleyelim.
Çok tatlı. Anne çok tatlı değil mi?
Oo, olamaz. Aa, arkadaşlar şimdi ben oradan bir şeyler çıkartacağım. Çıkır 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 çıkır. Bakın arkadaşlar, kurtlar, solucanlar çıktı. Görüyor musunuz? Bir tane daha. Oo, bakın kurtlar, solucanlar arkadaşlar. Gördünüz mü? Elif Nil, bundan sonra yıkamadan meyve yemek yok. Tamam mı?
Tamam.
Pekala. Şimdi arkadaşlarınla konuşur musun neler yapman gerektiğini?
Arkadaşlar artık yıkamadan meyve yemeyeceğiz. Arkadaşlar ben niye yedim söyleyeyim mi?
Evet Elif de neden yedin?
Çünkü annem o zaman yıkamıştı.
Evet arkadaşlar, biz video çekmeden önce aslında bu elmayı yıkadık. Aslında şu an Elif Nil'in yediği elma yıkanmış temiz bir elma. Ama ne yapıyoruz? Meyveleri her zaman önce yıkıyoruz güzelce, değil mi Elif Nil?
Evet.
Eğer yıkamazsak az önce videomuzda gösterdik. Karnımızda bakteriler olur, değil mi Elif Nil?
Evet.
Biz bunu esprili bir şekilde gösterdik, solucan çıkarttık. Ama mikroplar, bakteriler olur. Ellerimizi temiz tutacağız ve yediğimiz her şeyi yıkayacağız arkadaşlar. Pekala Elif Nil, elmayı bırakıp arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Hoşça kalın.